Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde include ve extend olaylarını işleyeceğiz. Ee, ilk önce bir önceki dersimizde templates klasörü ve onun içerisinde core, base H T M L, footer ve head e, H T M L sayfaları oluşturmuştuk. Ee, base H T M L içerisine geldiğimizde ilk yapacağımız işlem öncelikle footer ve head H T M L'i ayarlamak. Şöyle bir şey kullanabilirsiniz. Ee, ilk önce head H T M L sayfasına geldiğimizde burası bizim sayfamızın üst tarafı olacak. Ee, mesela şöyle kullanabilirsiniz. Sayfamızda body etiketine kadar olan yeri ya da şöyle yaparsınız. Sayfayı öncelikle seçtim. Body etiketi olan taraf bizim footer kısmında yer alsın. Buradaki kısmı alıyorum arkadaşlar. Üst taraf kalacak şekilde önce bunu kestim. Bu sayfam bu şekilde kalsın. Daha sonra bunu istediğiniz gibi biçimlendirebilirsiniz. Footer kısmına geldiğimizde ise footer kısmında da body etiketi olan kısımlar kalsın. Yani şuradaki kısımlar bizim sayfamız olarak kalabilir. Daha sonra Base H T M L sayfasına geliyorsunuz. Sizde eğer bu sayfa yoksa templates, core, base H T M L, footer ve head H T M L sayfaları, bunları e, açmanızı tavsiye ediyorum. Buradaki sayfayı ilk önce bütün hepsini siliyorum. Sildikten sonra yapacağım işlem include sayfası içerisinde şöyle kullanabilirsiniz. Küme parantez aç kapat yapıyorsunuz. İçerisine yüzde işaretleri include, daha sonra çift tırnakla neredeyse core slash e, hangisini kullanacaksa üst tarafta ilk önce head var. Head nokta H T M L. Bunu dahil ediyorsunuz. Daha sonra alt tarafında hangi alan varsa footer H T M L'i dahil ediyorsunuz. Sayfamda da aynısını kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Yapacağım işlem core içerisinde bu sefer footer H T M L. Daha sonra bunun orta tarafına ekleyeceğim arkadaşlar bir e, blok dizinim var. Blok ve end block dizinleri. Şöyle kullanıyorsunuz. E, blok ismini ekliyorsunuz. Blok tabi aralarda yüzde işaretleri olması lazım. Şöyle. Blok. E, buradaki bloklarınıza bir isim verin. İçerik ya da hmm, bölümler diyelim.
Kapatma parantezi içerisine de yüzde, buraya da end block kullanıyoruz. Buradaki alanlar içerisinde olmasını sağlıyorsunuz. Ben burada ekleyeceğim kısım arkadaşlar base H T M L içerisinde oluyor. Daha sonra end block'un içerisine de açmış olduğum ismini belirtiyorum. Bölümler şeklinde. Bunu kullandım. Bunu yapmamın nedeni sayfamı çalıştırdığım zaman sayfamı çalıştırdığımda terminalde şöyle incele diyelim. İncele dediğimizde üst tarafta head kısmı içerisinde title, meta etiketleri ve diğer bölümlendirmeler yok. Bunun gelmesini istiyorum. O yüzden head etiketi içerisine bunları da ekliyorum. Biçimlendiriyorum yani. Daha sonra sayfamda ekleyeceğim bir çalıştıralım. E, muhtemelen hata verecektir. Yine de bakalım. Hata verdi mi? Şu an bir hata yok. Devam edelim. Sayfamda ekleyeceğim diğer bir kısım şu. Ee, içerisine herhangi bir şey yazmak isterseniz. Mesela ben şu anda template içerisindeyim. Bunları biçimlendirdim ama sayfalar H T M L'e hiçbir şey yapmadım. Bakın ikisi de template ama farklı yerde. Birisi ders sıfırın içerisinde, öbürü templates'ın direkt dizin içerisinde. Yani buradaki kısmı görebilirsiniz. Ee, ben dizin içerisinde olan, yani ders sıfır içerisinde olan templates yani sayfaların index H T M L asıl benim için önemli olan kısım. Bu kısmı kullanmak istiyorum. Ee, bunun için de şöyle bir dizinlendirme yaparsak, bunun üst tarafına bir e, extend ifadesi kullanacağım. Extend ifadesi de şöyle kullanırız. Yine küme parantezi yüzde extends neredeyse onun ismini belirtiyorsunuz. Core içerisinde e, base nokta H T M L sayfası. Bunu ekledim. Buradan bunu dahil et. Dahil ettikten sonra içerik kısmına ne demiştik şu sayfada? E, blok bölümler. Bu blok bölümler benim index H T M L sayfasındaki bölümlendirmelerin arasında olmuş olması lazım. Şöyle blok bölümleri aldım, kopyaladım, getirdim. Kendi sayfamda başlangıç kısmı içerisine yapıştırıyorsunuz. Şurada olsun. Ve bunun bitim kısmını da şuraya ekliyorsunuz. End block bölümleri de burada kısmı atıyorsunuz.
End block bölümler. Şimdi bunu kaydedelim. Bakalım hata verecek mi? Şöyle bir hata ile karşılaştık. Diyoruz ki burada extend core base H T M L yok. Bunu settings'ten ayarlamam lazım arkadaşlar. Yani ben buraya kadar getirdim. Ee, dahil edecek bir bölüm yok. Bunu nasıl yapacağız? Base H T M L içerisine getiriyorsunuz. Settings içinde bunu bir kaynak dizin, kök dizin olarak e, belirtmeniz lazım. O da settings penceresinde. Settings penceresi de config klasörü içerisinde. Config'i açtım. Buradan bakabilirsiniz. Config'de settings var. E, settings'e geliyorum. Dirs içerisine. Templates içinde dirs var. Buraya base dir olarak ekliyorsunuz arkadaşlar. Base alt çizgi dir diyorsunuz. Bölü diyorsunuz. Ee, burada tek ya da çift tırnak fark etmiyor. Hadi tek tırnak yapalım. Ee, bu dizin nerede? Templates içerisinde buradaki dizinimiz. Bunu kaydettim. Tekrar sayfamı çalıştırayım. Şöyle sayfam gelmiş oldu. Başlık kısmı, Hello World kısmı, içerik kısmı bu şekilde geldi. Ee, ve head kısmına bakın. Sağ tarafta. Burada ise sayfamda head kısmı, meta, burada bir title var. Bu title'ı şöyle yapalım. Ee, hangi sayfadan geliyorsa, mesela neredeydi bu? Şu alan. Bunu arkadaşlar iki tane küme parantez içerisine bizim index H T M L'de başlık. Tabii bulabilirsek başlık. Kaydettim. Tekrardan yenileyelim. İletişim arkadaşlar. İletişim diye bana getiriyor. Ben bunu değiştirmiş olduğum zaman e, sayfam hangisi ise onun adı da bu şekilde getirecektir. Bu dersimizde de bugünkü e, extends ve diğer e, include işlemlerini gördük. Hepinize iyi çalışmalar.